Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle zeka küpünü üç farklı oyuncağa dönüştüreceğiz ve size bazı taktikler vereceğim. Ee, bunu yapmak için böyle çok uğraşmanıza gerek yok. İlk önce zeka küpünü parçalayacağız. Orta ya da köşesini çıkartın. Ben köşeyi çıkaracağım. Köşe daha kolay oluyor. Şöyle ses çıkabilir. Ortası çıktıysa daha kolay, ortasını alın. Sonra mesela benim iki parça çıktı şöyle yüzlü. Sonra zeka küpü de oynayın bildiğiniz. Oynamakta zorluk çekebilirsiniz. İşte bu sıra parçalar dağılacak. Bakın benim dağılıyor. Ortada büyük bir parça kalacak. Bu parçada sizinle bir şey göstereceğim. Şimdi bu böyle ya. Bunlar stres çarkı yapılabiliyor. Aa, birinci oyuncak zaten zeka küpü. İkinci oyuncak bu stres çarkı oluyor. Ee, üçüncü oyuncak ise yapboz. Yani şimdi düşünün bunu tekrar eski haline döndürdüğünüzde. Hem de pratik bir şekilde tam olarak. Ve bunu size birkaç taktiğini sonra vereceğim. Hmm. Ee, şöyle parçaların köşelerini ve şeylerini ayırın. Ee, şimdi bu şekil. İlk önce şu zeka küpünü dengede durdurmanız lazım. Diğer parçaları alın. Pembe kısmı ya da herhangi bir sevdiğiniz kısım üstte olsun. Ben en sevdiğim renk yeşil ama ben pembe kısmını tercih ediyorum çünkü daha kolay geliyor bana. Son kez. Bütün yüzleri pembe olanları alın. Pembe. Diğer parçaları kenara ayırın ki içiniz kolaylaşsın. Yani böyle zorluk çekerseniz hızlı yapın. Böyle bunların bu parçaları var pembe yüzü. Şimdi çarkın ilk önce tüm yüzlerini dağılmasını engelliyoruz. Sonra şu kafaları dik getiriyoruz. Böyle. İyi.
Zeka küp parçalarını şöyle olanları pembe kısmı üstte, diğer kısımları aynı rengi tutturacak şekilde sabitliyoruz. Bazı kısımlarda zorlanabilir ya da kolaylaşabilir. Bazen çıkabilir. Onu diyeyim. Şimdi bunun farklı farklı renkleri var. O yüzden size tarif edemeyeceğim. Ay. Bakın zorlaşırsa o parçayı çıkarmayın. O parçayı denemeye devam edin ama karşısındaki parçayı ya da yanındaki parçayı çıkarın. Bakın oturdu. Eğri duruyor ama sıkıntı değil. Düz yapın. Elinden gelince yapın. Şimdi düz durmayabilir. O sıkıntı değil. Hmm. Tamam. Şöyle üç parçasını yerleştirdiğinizde tutun şöyle. Çünkü bu kısım önemli. Sırada yine bu şekilde olanlar var. Bu ise demek oluyor. Şöyle yan tutturacağız. Eliniz olmadığı için biraz zor olabilir. Onu diyeyim. Hop. Tamam. Şimdi bunun iki üç parçasını takın. Pembe yüzü şey gelecek. Bakın. Şöyle ters çevirince zaten e, akım tutuyor. Hmm. Onu diyeyim. Bir dakika, bu bunun. Yana kayıyor. Pardon. Şunu da şöyle yaptıktan sonra e, böyle böyle böyle. Bakın zorlanırsanız ben benim şöyle bir taktiğim var. Karşısındakini ya da yanındakini çıkarın. Size daha etkileyici bir şey göstereceğim ama üst katmanda yapacağız. Onu şimdi söylemiyorum. Son bir parça. Ee, bekleyin, parça geleceğim. Buldum parçayı. Takın. Bu kadar. Şimdi belki bir parçası şöyle boşluk çıkabilir. O endişe değil. Şimdi sıra ikinci katmanda. Herhangi bir renk seçin. Ben bu sefer yeşil kısmı öncelik göreceğim. Aynen.
Şimdi şu şekilde yine şu şekilde parçaları bulmanızı söylüyorum. Şöyle yan koyacaksınız. Ama bu sefer kırmızı parçalar ayrılmalı. Kırmızı parçaları şu şekilde koyun. Bunu da. Bunun da yüzü kırmızı. Bunun da kırmızı. Bunun da kırmızı. Bunun da. Bakın şu, şunları bir parçaya ayıralım. Ondan sonra döneceğiz. Şu da. Şu şekilde. Tamam. Geri kalan parçalardan yine şu şekilde olanlar çok önemli. Bunları şöyle yanlara takıyoruz. Ne diyelim? Mesela burası mavi. Görüyorsunuz. Maviye takacağız. Ben ilk önce yeşilden başlıyorum. Dediğim gibi. Yeşilin yanındaki renk sarı. Yani bu kısım böyle denk gelecek. Bakın bunda size bir taktik. Bak şöyle çıkabilir. O sorun değil. Ama sıra yanındaki parçaya geliyor mesela. Yeşil renk olsun. Yeşil rengi takmakta zorluk çekiyorsanız yanındaki parçayı çıkarın. Ya da onun altındaki parçayı çıkarın. Yan dönelim. Çünkü bu da döndürmek önemli, onu da söyleyeyim. Mesela şimdi maviye geldim. Mavinin burası sarı. Bakın yanlış takarsanız küpünüz yanlış olur, onu söyleyeyim. Ama böyle çözmek isteyenler için yanlış takılabilir. Bak mesela kilitlendi. Bakınız. Şunu çıkarıyorum. Bu takıldı değil mi? Bak bu bu sefer girmiyor. Bunun altındakini çıkarın. Gördünüz mü? Bu kadar kolay. Bu parçayı da takın. İşte o sırada bunu hafiften kaldırın. Yani şurada bir boşluk oluşması lazım. Onun bir bu kadar olması lazım. Bak <laughs> fırladı. Ay. Bu sefer zorlayın, takılır. Takılmazsa olmuyor. Şimdi bunun en önemli kısmı turun, ay pardon kırmızı. Kırmızı da ilk önce şekli köşede olan ve şu şekilde pizza dilimi gibi görünen parçalardan. Aslında şunları pizza <laughs> yapabilirsiniz, onu diyeyim. Neyse. Kırmızı kısımları üste gelecek şekilde takıyoruz. Bura beyaz, bunlar mavi. Bunun üstü kırmızı, yanı beyaz, diğer yanı da mavi. Yani şu şekil.
Tamam. Bu da üst kısmı. Bunu şimdi mavi yere takmamız lazım. Gittikçe zeka küpünüz oluşacak ve çok çok güzel bir şey çıkacak. Hmm. Şöyle köşegenleri olanlar üste geliyor. Anam. Bu yanın. Şimdi son parçamız. Bu da yani yeri belli oluyor. Bunu düzleştirin. Şöyle. Tüm parçaları dikleştirin. Çünkü sırada en ama en güzeli geliyor. Böyle parçalar sabitlenmeyebilir. Oldu. Oturana kadar. Ay. Hmm. Bakın burada zaten çok zorlanmayacaksınız. Zorlanırsanız da zorlayın. Çünkü burada taktik de yanları çıkarmak. Şimdi böyle yapboz, stres çarkı ve zeka küpünüz olur. Bakın böyle düz oluyor. Şimdi size taktik. Mesela diyelim zeka küpünüz karışık. Bak şöyle ve şöyle. Şöyle kilitlenirse geri çıkın. Şöyle, şöyle, şöyle. Şimdi ben bozdum. İlk önce düz olanlar ve sonra böyle yapanlar için söyleyeyim. Geri, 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 tekrar geri, tekrar geri, tekrar geri. Hop. Böyle. Arkadaşlar, bugün zeka küpünü sizinle açıkladık. Böyle eğlenceli şeyler yaptık vakit geçirebileceğiniz. Yapboz falan filan. Ben beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.